Ve diyorlar ki arkadaşlar, bu seçimlere gidermişiz, bu bir sivil darbe sayılabilirmiş. Seçime gitmeyip neye gidelim Allah aşkına? Selahattin Demirtaş nerede? Sen soruyorsun nerede? Dört duvarın arasında değil mi? Dört duvarın arasında. Bundan daha büyük sivil darbe olur mu ya? Bu halk çok tehlikeli bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu görüyor. Bunu görüyor ve diyor ki o zaman bir tek adam rejimi varsa biz de tek yumruk oluruz. Tek yumruk. Oylarımızı Yeşil Sol Parti birleştirmiş bir şekilde onları gönderebiliriz diyor. Bunun sivil darbeyle, şunla, bununla, fenalıkla bir alakası yok. Seni tıpış tıpış göndereceğiz. Ağlasan da, sızlasan da, figan etsen de o seni tanıdı, gördü, sınadı ve gönderecek.